Ladies and gentlemen'ler, polis amcalar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Denizservan. Bugün Manavgat tarafına gazlıyorum. Güzel bir video çıkaracağım sizler için. Vallahi amcalar her yerde ha. Nedense bugün enteresan bir şey var. Arkadaşlar her zamanki gibi benzin lambamız yanıyor. Yapıştır baba. Let's go. Öncelikle bir benzin almamız lazım. En acilinden. Arkadaşlar çok güzel bir egzoz geliyor. Umarım sesi falan tatmin eder beni. Harika bir şey. Motorumuzda katalizör olduğu için katalizörü iptal edip o egzozu bağlamamız lazım. O da bayağı bir sürecek yani. Bir gün falan sürecek. Egzozcuya gitmemiz, taktırmamız. Ha, şu bandana ağzıma yapışıyor, konuşamıyorum. Ha, şöyle daha iyi oldu. Trafik de maşallah bayağı var. Şöyle aralardan nerelerden, aralardan nerelerden yavaş yavaş. Bir tane takipçim var, onu ziyarete gidiyoruz. Ufak tefek de işlerimiz var, onları çözeceğiz. Dediğim gibi polis amcalar her yerde maşallah. Vallahi harika. Dün motosikletimizin bakımını yaptırdık arkadaşlar. Yağını değiştirdik. Liqui Moly yağ koydum. Motul eskisi gibi tat vermiyor. Vermediği için Motul koymadım. Liqui Moly Alman yağı biraz daha kaliteli ve güzel. Yağ bakımı yaptık. Motorumuza koruma takozlarımızı taktık. Bunları karbona kaplamıştık. Şu an koruma takozları bu şekilde. Fenalar fenası. Oğlum üstten mi gidelim? Bak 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 bak, hareketlere gel. Gel. Hareketlere gel, hareketlere. Paylaştığım video bayağı bir izlendi. 2-2,5 milyon civarı. Instagram'dan takip edenler bilir arkadaşlar. Ha, çoğu kişi ekipmandan falan bahsetmiş. Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim. Yani bazı düşünceli arkadaşlar var. Bazıları da değişik değişik konuşuyor. Çok da umurumda değil yani o tip insanlar. Şimdi motosiklet tutkunlarına özel harika bir video geliyor. Alet bir şey dostum. Alet ne alet? Abi benzinimiz yok, çok sıkıntılı. Aa, ana kurban.
Fenalar fenası. Rımpatat. Egzozu takınca nasıl olacak acaba ya? Pa ça ta güm. Gaza gelme sürem. Hemen iyilik sağlık dostlar. La! Hadi bakalım. Action action. Wow, benzinimiz sıkıntı. Arkadaşlar hemen almamız lazım. Fazla basamıyorum. Zorlamaya gelmiyor. Bitiyor sonra. Bak yemiyor bile neredeyse. Fazla zorlamayalım. Benzin aldıktan sonra uçarız. Şurada Opet vardı ya. İleride. Genellikle Opet veya Shell'den alın arkadaşlar benzini. Ya da sabit bir yerden almam. Size tavsiyem bu. Bu şekilde. Hocam fullenecek. 290 TL. Temassız. Evet şimdi tamamdır. Benzinimizi de aldık. Okey. Baba let's go. Go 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 go. Bak nasıl da geliyor. Aç karnı doyunca nasıl heyecanlanıyor canım. Lanet bir şeysin dostum sen. Fenalar fenası. Wow. Patır kütür. Wow. Lan çanta nasıl zıplıyor arkamdan? Zıplama lan. Abi çanta büyük sıkıntı. Eziyet çekiyorsun bildiğin. Vallahi bildiğin eziyet çekiyorsun. Gaza gelen yok mu arkadaşlar? Ama nasıl patlatıyor ya. Böyle var ya için eriyor eriyor. Eriye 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 eriye. Arkadaşlar bugün aksiyon çıkmayacak herhalde. Gaza gelen yok. O zaman adrenalin diyoruz ve yapıştırıyoruz baba.
Sen bilirsin. <laughs> Haberin varsa sıkıntı yok. Evet dostum. Bu mal bir harika. Wow. <laughs> Wow. Lanet bir şey dostum. Geliyor mu oralardan geçmek? Patat. Patır kütür, patır kütür. Pat çatı çatı çatı. Pop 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 pop. Efil efil. Sarıyor. Oh, hello. Selam canım. Yapıştır bakalım. Oo, polis amcalara da benziyormuş. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Baba, buralar fena. Oo, lanet bir şey. Arkadaşlar bir sıcak var ya, akıllara zarar bir sıcak var ya. Felaket. Böyle motorun üstünde yanıyorsun. Antalya'nın harbiden daha sıcakları gelmedi bile yani neredeyse. Yani bu gelmemiş hali. 35 derece falan var herhalde, 35-40 derece. Of. Yapma öyle bak, içim gidiyor. Böyle patlıyorsun. Fena oluyorum. Kendimden geçiyorum. Motorla konuşuyoruz aman koyayım. Daha ne olsun. İyice delirdi desinler. İyice manyak oldu desinler. Oh. Dayıya bak sen. Enerji drink oldu valla. Deliyim lan deliyim. Manyak olursun. Wow. Çatır patır adam oradayken korktu lan. Acayip sallıyor hala.
Of, yanıyoruz. Terledim terledim. Biraz sohbet edelim sizinle. Müziği falan bir kısalım böyle. Ama normalde biraz daha erken gidecektim. Geç kaldık, biraz işlerimiz vardı, onları hallettik. Şimdi bir takipçimin yanına gidiyorum. Onunla birlikte bir ufak bir gazlayacağız. <clears throat> Daha sonrasında otele gideceğiz. Otelde bir gün dolu dolu yaşayacağız böyle, havuzlu, masajlı, zarttı, zurttu derken. Akşamı da artık yavaş yavaş geri dönüş yaparız. Yarın da güzel bir video çıkarmak için iki motor gazlamaya gideceğiz. Isparta yolu tarafına. S1000RR, Suzuki GSX-R hard gazlama sizlerle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için bir mikrofon adaptörü daha aldım. Bu eskisi rüzgar alıyor. Onu da yine almıştım aslında. Ama maalesef ki bozuldu. Neden kaynaklı bilmiyorum ama yani ufacık bir temassızlıkta böyle rüzgar sesi falan alıyor. Mesela bu aldığım şu an, dün test ettim bunu. Bunda hiçbir problem yok. Yani gayet iyi çalışıyor. Rüzgar sesi falan da almıyor. Yeni kask da aldım. Yeni kaskın içine mikrofon olsun, adaptör olsun, bunları hepsini düzeneğini sağladım. Yani gayet şu an iyi. Umarım bu da çok çabuk bozulmaz. Garantiye gönderdim. Garanti GoPro'ya takıp videosunu attılar bana WhatsApp üzerinden çalışıyor diye. Ben de bunu hani tamam çalıştığını ben de biliyorum. Yalnız rüzgar sesi alıyor diye söyledim. Ama hani sadece çalıştı, problem yok. Test ettiler, onayladılar, gönderdiler. Yani pek fazla uğraşmadılar. Yani tekrardan göndermem lazım. Ha, bu arada çevirme var herhalde orada, aynen. Ha yok, kaldırmışlar. Ha, tekrardan yollamam lazım. Tekrardan bakacaklar. Ya da direkt şikayet edeceksin tüketici hakem heyetine. Yani ben birçok şeyimi böyle tüketici hakem heyetine şikayet ettiğim zaman garanti sürecinde hani red geldi diye ya para talebinde, geri iade para talebinde bulunuyorsun ya da değişimini sağlıyorlar. Yani biraz uzun sürüyor, 2-3 ay sürüyor tüketici hakem heyeti ama sonuçlanıyor. Bulunduğunuz ildeki kaymakamlığa gidip şikayet ettiğiniz takdirde zaten talep oluşturuyorlar. Geliyorlar, ürüne bakıyorlar, inceliyorlar. Bir kişi inceliyor. İnceledikten sonra bak görüyor musun? Öküzü görüyor musun bak? Nasıl kırıyor? Mal. Tam bir gerizekalı. Hadi bakalım biraz gazlayalım. Yapıştıralım. Yapıştır baba. Gerçek. Gerçek.
Oha nasıl atıyor lan? Oha eldiven çıkmıyor artık var ya. Sıcaktan eldiven çıkmıyor. Alet lanet dostum. Wow. What it? Lanet bir şey dostum. Epine bir yerdir kaplan. Alet lanet dostum. Baby. Oha lan. Kırmızı. Oğlum benim bu lastik sürekli sarıyor lan. Benim lastik bile dayanmıyor ama. 21 AC'ye Diyarbakır baba. Abi şu ses egzoz gelince patır kütür böyle var ya, size net bir şekilde duyulacak. Benim yaşadığımı size yaşayacaksınız. Çat pat çat pat çat pat. Oy, sıcak.